istemiyoruz ama İstanbul'daki Esenyurt'taki bu Muhammediye Camisi'nin bu ikinci kez bombalaması. Oysa Türkiye cami bombalama algısını e, yıllar önce o malum gazetenin işte askerler camileri bombalayacaktı. O günlerde böyle çarşaf çarşaf manşetlere çıkan bu haber e, ikinci kez bombalanmasına rağmen kamuoyundan saklanıyor.
Tabii. Sanalına inanıyorlar, sahtesine, ama gerçeğini görünce şey.
Evet. Ama gerçeğine inanmıyorlar. Bu arada e, Filistin'de de, yani Gazze'de de camiler bombalanıyor. İsrail camileri bombaladı. Irak'ta e, Körfez Savaşı ile beraber Amerika ilk Irak'a girdiğinde de e, Hazreti Zeynep Camisi'nden tutun Hazreti Ali'nin camilerine e, kadar bütün o camiler bombalandı. Gerçek cami bombalamaları e, böyle gizlenirken sanalların...
Tabii.
E, e,
Ali'nin türbesi, tabii Ali'nin türbesini bombaladılar bundan yıllar önce. Amerikan askerleri de dediler işte mezhep savaşta dediler. Çok tuhaf şeyler oldu tabii. Bizim Adana'da Amerikan askerleri dört beş sene önce Kur'an yaktıkları ve affedersiniz özür dilerim şeye attıkları çıktı ortaya.
evet, İncirlik'teki, evet.
Bülent Arınçlar bunları örttüler. Gündeme taşıyamadılar Amerikan askerlerinin Kur'an'a yaptıkları bu saygısızlığı. E, ama işte bunları da halkımız görsün yani. Biz daha ne diyelim kardeşim? Bunun nesini anlatalım? Dünyanın ana haber bültenlerinde Müslümanlar ölüyor, Müslümanlar canavar, Müslümanlar birbirini yiyor, Müslümanlar İsrail dövüyor, Müslümanlar birbirlerini dövüyor. Müslüman en güzel ülkesinde Müslümanların namı olan bir İstanbul şehrinde camiler bombalanıyor. Ve işte siyasi iktidar buna karşı tek bir cümle demiyor. Bu çok büyük bir çaresizliktir. Bu çaresizliğin üstüne söyleyecek laf da yoktur. Bu kadar dükkanı kapatıp gidelim artık. Herhangi bir konuşmaya da gerek yoktur. Her şey mal ortadadır, açıktır. Artık halkımıza bir izan lazım, anlayış lazım. Bu bir delirmişlik halidir. Tarihimizde biz bu kadar savaş olmadı. Ülkeler bu kadar paramparça olmadı. İşte hepsi bu Tayyip ve şürekasının ve onların yanlış politikaları, yanlış yerlerden tutundular dünyaya. Kendilerini bir yerlere mi kabul ettirmek istediler, bir şeyler mi istediler bilmiyoruz ama yanlış girdikleri yol baştan aşağı yanlış çıktı. Ve elimize geldiler işte gördüğün gibi. Türkiye'yi de yarınlarda çok büyük felaketlere sürükleyecek, belki de savaşlara sürükleyecek bir süreç, bir çözüm yasasıyla geldik, önümüze koydular. Ve bunu M H P'ye bile sonunda allemedip, gullemedip M H P'yi de bir şekilde yandan işin içine ortak ettiler Ekmelettin Beyler. Bu, bu kadar acı günler yaşıyoruz. Tabii halkın önünde bir sandık vardır. Bizim de sesimiz halkımıza gitmiyor. Durum budur yani. Bunu çok da şey yapmak istemiyorum. Dediğim gibi iftar sofrası da iftar sofrası hakkında da bir şey söylüyorum. O iftar sofrasını da hak etmek lazım. Dünyaya bu kadar umursamaz olursan, şeytanları, dini kullananları, yalan söyleyenleri, hırsızlık yapanları bu kadar kollarsan o iftar sofrası da sana haram olur. Hepimize de haram oluyor. Hepimiz de sofraya oturduğumuz zaman bakıyoruz ki bir Filistin'in ölüsünü görüyoruz orada. Buna can dayanır mı? Önümüzde pide mi yiyoruz, zeytin mi yiyoruz? Yoksa o Filistin'in, değil mi? Orada